Kültür ve Turizm Bakanlığı Tanıtma Genel Müdürlüğü ve ilgili kuruluşu olan Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı bünyesinde yürütülen İl Tanıtım ve Geliştirme Programı çerçevesinde Düzce Valiliği, Akçakoca Gazi Konferans Salonu'nda Düzce İl Tanıtım ve Geliştirme Toplantısı gerçekleştirildi. Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın başkanlığında ilgili protokol üyeleri ve turizm sektör temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirilen Düzce İl Tanıtım ve Geliştirme Toplantısı'nda şehrin kalkınma stratejileri de ele alındı. Toplantıda Düzce'nin doğası, yaylaları, denizi ve gastronomi zenginliğiyle turizmde çevre dostu sanayi anlayışıyla da sürdürülebilir bir kalkınma hedeflediği belirtildi. Sanayinin çevre dostu üretim anlayışıyla dönüştürülerek sürdürülebilir kalkınmanın hedeflendiği, deniz turizminin başlangıç noktası olan Akçakoca'nın potansiyelinin artırılmasının amaçlandığı ifade edilirken, Düzce'nin turizm alanında daha geniş kitlelere tanıtılması için çalışmaların sürdürüleceği açıklandı.